Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte tahinli, ıspanaklı bir yufka böreği, hazır yufka böreği yapmak istiyorum. Öncelikle yufkamızın harcı için gerekli olan malzemeler: bir su bardağı süt, ayçiçek yağı, bir kase yoğurt, yaklaşık bir buçuk su bardağı yoğurt da diyebiliriz buna. iki yumurta akı, bir yumurta sarısı var burada da. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Yufkamızın harcı hazır. Şimdi ıspanaklı harcımızı hazırlayacağız. Ocağa geçeceğiz arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler: ıspanak, soğan, sıvı yağımız ocağın üzerindeki tencerede, karabiber, tuz, bir adet defne yaprağı ve tahinimiz var. Şimdi ocağa geçeceğiz arkadaşlar. Bu kadar sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Ocağın altını açtım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Soğanımı ilave ediyorum. iki adet soğan kullandım. Arzuya bağlı. Soğan ayarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Ispanaklı harcı pişirdikten sonra biraz soğutacağım. Daha sonra da tahin ilavemi yapacağım. Bu güzel bir tat. Bizde öyle. Çok hoşumuza gidiyor. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Ispanaklı börek yapmıştım geçen hafta arkadaşlar. Ee, fazla ıspanak temizledim ve sekiz on pakette öyle difrizime atmıştım. Şimdi ben onlardan dört paketini kullanacağım. Hani zaten temizliyorum. Güzel, çok e, titizlikle yıkarım ben ıspanağa. Çok özen gösteririm. Yeşilliklere çok. O konuda titizim. Öyle de olması gerekiyor. Şimdi ıspanak ilavemi yapıyorum arkadaşlar.
Tuzumu da ilave ettim. Çok az karabiber ilavemi yapıyorum. Ve defne yaprağımı da ilave ettim. Yavaş yavaş birazdan zaten e, kendi suyunu bırakacak ıspanak. Yarıya alıyorum ocağımı ve pişmeye bırakıyorum. Ispanağımı güzelce soğanla birlikte kavurduktan sonra soğuttum ve tahin ilavemi yapıyorum bu aşamada. Gördüğünüz gibi tahin ilavemi yaptım. Karıştıracağım şimdi. Tahin ıspanağa inanılmaz bir lezzet katıyor. Şimdi bir adet yufkamı serdim. Harcımızdan üzerine süreceğiz. Şöyle bir katladım arkadaşlar. Harçtan alıyorum. Yağlamış olduğum borcamın içerisine güzelce yerleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi son aşamaya geldik. Harcımızdan kalanları güzelce üzerine ıslatıyorum. Yalnız bu arada harika bir börek olacağa benziyor. Çünkü tahinliyi biz ayrı severiz. Çok güzel oluyor. İç harcına yoğurt ilave edince arkadaşlar daha güzel kabarıyor börekler. Aklınızda bulunsun. Evet. Şimdi ben yumurta sarısına her zaman birkaç damla sıvı yağ ilave ederim. Parlaklığını sağlıyor.
Yumurta sarımızı da üzerine sürelim. Sizler de deneyin ve yorumlarınızı ekleyin arkadaşlar. Nasıl olduğunu, memnun kaldınız mı? Tutturabildiniz mi? Açıklamalar kısmında zaten e, tüm malzemeleri veriyorum. Malzeme listesi orada mevcut. Şimdi susam ve çörek otunu da ilavesini yapıyorum. Buyurun arkadaşlar. Harika olmadı mı? Fırın yolculuğuna gider. Arkadaşlar, fırından çıkarmış olduğum tahinli ıspanaklı böreğim. Yapana ve yiyene afiyet olsun. Sizlere de kolay gelsin. Umarım çok seveceğiniz bir börek olacaktır. Biraz değişik bence. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.